Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 23 Kasım 2021 Salı günü günlük Covid-19 hasta tablosu, toplamında test sayısı 365.412, vaka sayısı 28.170, vefat sayısı 208, iyileşen hasta sayısı 29.353. Aşılamada birinci doz uygulama 56 milyon 93.801, ikinci doz uygulama 50 milyon 144.041, üçüncü doz uygulama 11 milyon 973.381. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Burdur ilk 10 ilimizdir. Bitlis, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renkte, Ağrı ve Bayburt sarı renkte. Günlük test ve vaka oranı ise 7.71.